MHP lideri Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu ve hedefinde CHP lideri Kemal Kılıçtaroğlu vardı. HDP'ye yönelik sözleri üzerinden yüklendi. Biz PKK eşittir HDP diyorduk, kanlı denkleme CHP de girdi dedi. MHP lideri bir kez daha seçim zamanında yapılacak diye konuştu.
Kılıçtaroğlu diyor ki HDP'ye dokundurmam. HDP'nin yanlış olursa söyleriz. PKK'nın siyasi ayağının CHP'de tecellisidir.
MHP lideri Devlet Bahçeli grup toplantısında konuştu.
Batı'nın Müslüman denildiğinde
Gündeminde CHP liderinin HDP'ye dokundurmam sözleri vardı. Sert sözlerle yüklendi.
meğer kanlı denkleme CHP'de bodoslama girmiştir. Dokundurmam dediğin HDP, kuklası olduğu PKK ile vatanımıza dokundu. Vicdanın sızladı mı? Sayın Kılıçtaroğlu, HDP'nin ihanet ve yanlışlarını herkes gördü de bir tek mi sen görmedin? Yazık sana, yuh olsun senin zihniyetine.
CHP liderinin sonbaharda erken seçim olur sözlerine yanıt verdi. Seçim zamanında yapılacak dedi.
Sonbaharda seçim olur diyenler rüyalarında darı ambarı düşlüyorlar. Boş yere umutlanmasın. Seçim zamanında yapılacak.
MHP lideri feshedilen İstanbul Sözleşmesi içinse yerinde bir uygulama dedi.
Feshi doğru ve yerinde bir uygulamadır. CHP yönetimi parti teşkilatlarını saran taciz vakalarını unutmuş gibi davranarak kasten suyu bulandırmaktadır. Koyduk davamıza, baş verdik vatanımıza.
Bahçeli Harp Okulları giriş şartlarından irticai faaliyete karışmamış olma koşulunun kaldırılmasıyla ilgili de konuştu.
Baş eğmeyiz, ben de bu kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimizin töhmet altında bırakılması tepeden tırnağa kara propagandadır.
Kara propaganda dedi.
Madem irticai faaliyetlere karşı bu kadar hassastınız, o zaman FETÖ'nün 1980'li yılların başından itibaren askeri okullara nasıl sızdığını ne çabuk hafıza kayıtlarından çıkardınız.